Hayat Mersin gazetesi ve gazetesinin değerli izleyicileri, bugün konumuz metro. Biliyorsunuz Mersin'in ulaşım sorununa büyük çözümler getirecek ve kolaylıklar sağlayacak metro ihalesi 29 Ocak Cuma günü 2021 tarihinde yapılacak. Daha önce 14 firma katılmıştı. Bunlar elendi, 9 firma kaldı ve bunlar 29 Ocak'ta metro inşaatının gerçekleşmesi yönünde ihale sonuçlanacak. Hangi firmada kalırsa kalsın Mersin'in çeyrek yüzyıldan beklediği metro inşaatının yapımına büyük olasılıkla başlanacak. Şimdi Mersin'de ulaşım sorunu yıllardan beri Türkiye'nin genelinde olduğu gibi tabii büyük metropoliten kentlerde özellikle Mersin'de kanayan yarası. Yani palyatif çözümler dediğimiz, yani kısa süreli ve çok dar kapsamlı çözümler yapılıyor. Bu konuda toplu taşımada özellikle belediye otobüsü, halk otobüsleri ve dolmuşçuların etkisi var. Özel araçlarla da ulaşım yapan insanlar var ama Mersin gerçekten hem yapısıyla hem ticaret, sanayi ve turizm, az da olsa turizmiyle çok önemli kentlerimizden birisi. İnsanların büyük bir kısmı ulaşımlarını toplu taşımayla yapıyorlar. Maalesef toplu taşıma altyapı olanaklarının yetersizliği, zamanında planlamanın yapılmayışı büyük bir karmaşaya ve kargaşaya yol açıyor. Ve insanların özellikle uzak mesafede iş yerlerine gitmeleri için büyük sıkıntılar yaşanıyor. Burada Mersin'de tabii bu bizim konumuz değil ama özel halk otobüsler ve minibüsçülerin büyük bir egemenliği ve hegemonyası var. Bunlar Mersin'de trafiğin nasıl işlediğini, toplu taşımacılığın nasıl yapıldığını tam olarak organize olabilmiş değiller. Mersin'de belediyenin de zaman zaman toplu taşımayı rahatlatmak için otobüs aldığı ve bunu geçici çözümler için uğraştığını biliyoruz. Yalnız metro inşaatı dediğim gibi 20-25 yıldan beri gündemde ve Mersinliler bunu dört gözle bekliyor. Bu metronun yapımı büyük olasılıkla Vahap Seçer'e nasip olacak. Biz daha önce de gazetemizde ve videolarımızda, internet sitemizde metro ile ilgili kısa da olsa bir çalışma yapmıştık. Bu konunun uzmanlarıyla görüştük. Hatta geçen dönem 2020 başlarında bu konunun uzmanları ve Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer Mersin'de metro ile ilgili konferanslar ve bilgilendirmeler yaptı. Ancak dediğim gibi büyük bir sıkıntı yaşıyor Türkiye ve Mersin. Bu pandemi nedeniyle bunlar askıya kaldı. Harcamalarda kısıtlamalara gidildi ve metro ihalesi Bir süre askıya alındı fakat daha sonra tekrar gündeme geldi. Zaten Cumhurbaşkanı tarafından da metro projesi onaylanmıştı ve bunun içinde çalışmalar yapıldı. Şimdi metronun doğu batı ve kuzey güney istikametinde yapılacağı var. İlk aşamada tabii doğu batı, yani eski otogarda Mezitli'ye kadar yer altından gitmesi gerekiyor. Bu konuda uzmanlar gerekli bilgileri veriyor. Fakat bazı kesimler bu konuya karşı çıkıyorlar. Maliyetin çok yüksek olduğunu ve bunun hafif raylı sistemle geçiştirileceğini söylüyorlar. Tabii bu teknik konular, bunu uzmanlar yeteri kadar anlattı. Metronun neden yer altından gitmesi gerektiğini, fiziki ve coğrafi koşullar nedeniyle neden metronun yer altına gideceğini anlattılar. Ve bu son aşamaya geldi. Bu 29 Ocak'ta yapılacak ihale ile Mersin'i gerçekten trafikte, ulaşımda makus talihini yenecek bir çalışma yapılacak. Bu birkaç yıl sürecek, finansman da kaynaklarda bulunacak ve Mersinliler önemli ölçüde özellikle doğu batı istikametinde akan trafik yoğunluğunu çok büyük ölçüde rahatlatacak ve ulaşımda Mersinlilere önemli hizmetler sunacak. Şimdi 29 Ocak çok önemli. İhale yapıldıktan sonra çalışmalar başlayacak ve tabii bu arada işin sadece ulaşım yönünü düşünmemek lazım. Ekonomik, sosyal yönü de var. Ekonomik yönü, yani binlerce insana iş kapısı açacak, ekmek yiyecekler buradan, iş alanı açılacak ve onun dışında sosyal, kültürel yönden Mersin'in çehresini değiştirecek. Metrosu olmayan bir büyük kentin ne kadar fakir, ne kadar zayıf olduğunu da kabullenmek lazım. Metro yapıldıktan sonra Mersin'in sosyal ve kültürel alanda çok büyük ilerlemeler yapacağına inanıyorum. Ve bunun için de biz Mersin'e bugüne kadar büyükşehir, özellikle Büyükşehir Belediyesi'nin projelerinden en büyük olduğuna inanıyoruz. Diğer projeler de tabii önemli, Mersinlilere hizmet edecek durumda ama metro yapıldığında bunu yapan belediye başkanı Mersin'de tarihe geçeceğine inanıyorum. Dileğimiz bu sürecin sağlıklı bir şekilde yürümesi ve Mersinlilere çok büyük hizmet alanı yaratılmasıdır. Bu konuyu da 29 Ocak'tan sonra takip edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.